Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle bir video buldum. Arşivimde kalmış, yüklemeyi unutmuşum zamanında.
O ne be?
Far Cry Primal'a devam edecektim.
Oğlum o nasıl bir sesti lan öyle?
Böyle bir planım vardı ama iptal oldu bazı nedenler dolayısıyla. Kanalı bir ara ara vermiştim.
Koş lan koş, hızlı yüz oğlum, hızlı yüz la.
Eski videoyu buldum. Tekrar onun üzerinden edit yaptım ve umarım beğenirsiniz arkadaşlar.
Hızlı yüz. Bir şeyler oluyor ileride.
Anam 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 anam. Abi saygılar abi. Abi senin hayranınım ben. Şeyde izliyorum ben seni. Buz Devri'nde izliyorum abi seni. Hayran, büyük hayranım. Gittin mi? Gitti. La bir de köprüden geçiyor la. Hayvan bizden akıllı la. Oğlum o ne lan? Bir orada birini gördüm ya, neyse. Neyse çıkalım. Burada da bir sürü şey var. Bizi de kesin yani ecelimize doğru. O ne lan? Oğlum tipe bak. Lan. Alo. Hatun sen ne yapıyorsun ya? Hatun sen ne yapıyorsun? Kızım kaplan geliyor, kaplan kaplan, manyak manyak hareketler yapacaksın, arkana bak. Kabak gibi avlanacaksın şimdi. Armut gibi avlayacaklar şimdi. Al. Tıt tırı tırıt tırıt. Tıt tırı tırıt tırıt. Ne yapıyorsun sen ya? Kaç lan kaç, sen ne yapıyorsun? Kaçıyorsun mu? Abi, abi saygılar abi. Abi ne olur abi. Abi iki çocuğum var abi. Allah'ım lan tipe bak. Abi kafası bildiğim vücudum kadar ya. O dişler var ya, bana bir girse var ya bir daha çıkmaz yani. O derece.
Sakwa. Heim.
Ne oluyor la? O neydi? Land of Oros discovered. Oros. Vay Oros. Ne oluyor lan? Manyak.
Wincha.
Ben ninja minja değilim. Menja kabilesindeyim.
Na Orosbi.
O da değilim ben. Sen olabilirsin belki. Takarım takarım. Çok kötü takarım.
Saila.
Sayla. Sayla. Peki sayarım seni de.
Udam Daf.
Udam ne la?
Udam Shaus.
Udamın şeylerini alıyor.
Daus.
Kulaklarını kesiyorum diyor. Yiyor mu onları?
Uliwana.
Haika guashta.
Tek başına mısın sen? Şşş, sana diyorum sana. Kabak. Ha.
Mi. Kauha.
Ha.
Ahatra.
Yiyeceğim var.
Guama.
Saklanacak yerim var. Gel diyor. Hatun sen kaşınıyor mu?
Guama.
Ulan hatun bize yazılıyor la. Yok böyle bir şey la. Ne çekiyorsun? Allah Allah. U mu?
Hada.
Hada mı? Hata derken? Ne? O ne kızım ya? Ye diyor da ne yiyeyim yani? Ya benim anlamadım. İkimiz de aynı dili konuşuyoruz. Niye böyle sanki şey gibi başkasıyla konuşuyormuş gibi şey konuşuyor ki?
Kuara ya winja.
Vinciler nerede? Diğer vinciler. Bu arada yediğin ne la senin öyle?
Udam Shaja.
Udam'ın lideri Ul.
Winja Damsha.
Venja'nın evini yıktı.
Hukujarra.
Ulan. Abla ben seni hiç hatırlamıyorum.
Udam.
Bizim kabilede öyle biri yoktu ya.
Hai huwinja huguana.
Bizim kabilede bir tane hatun vardı. Onu da öldürdüler. Udam mudam öldürmedi.
Winja haiwa guasha.
Şu bizim bir gerizekalı var. Neydi ismi? Onun salaklığına hepsi öldü.
Sandamsha.
Venjalar onun mallığına öldü. Sen yaralısın bir yanda. Ne gülüyorsun lan?
Tigre dansha dobo.
Psikopata bak la. Bir de gülüyor la.
Sakwi.
Sana yardım ediyorum. Sen eğil bakayım, eğil. Yardım edeceğim, yardım eğil, eğil, eğil.
Fire.
Eğil, eğil sen eğil la.
Walta lauba akista.
Yeşil yapraklar dışarıda, bana getir.
Wigi barra.
Ha tabi o zamanlar nerede ağrı kesici mağrı kesici. <clears throat> Yeşil yapraklar.